Evet, belki yüzün üzerine mesaj aldım. Toplu yanıt verebilmek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Hepimiz dijital dünyanın sahiplerinin evinde bir duvaklı geliniz aslında. Ya Silikon Vadisi'ndeki Anglo-Sakson Amerikalılara teslim olacağız ya da daha dün IŞİD militanları kullanıyor diye ortalığı ayağa kaldırdığımız Çarlık Rusyası'nın online Kızıl Ordusu'na. Yani WhatsApp'tan Telegram'a hicret eder gibi geçmemiz çözüm değil. Yani yangından kaçınca doludan yırtamayacağız hiçbir şekilde. Adamlar diyor ki patron benim, o datayı bana vereceksin. Bizim sadece kime verebileceğimizi seçme özgürlüğümüz var. Tercih şansımız yok. Yani Deccal dünyaya inmiş gibi yaygara koparmamızın da hiçbir anlam ifade etmiyor. Francis Bacon'ın çok sevdiğim bir sözü var. Diyor ki bilgi güçtür. Bilgi 21. yüzyılın petrolüdür arkadaşlar. Bilgi dijital tiranların bütün dünyayı görünmez sicimlerle kontrol altına alması demektir arkadaşlar. 2000 yılında bir dünyadaki bütün bilgiler dijitaldi, %20'si. Bugün itibariyle bu oran ne biliyor musunuz? %98. Ne güzel dünya be. Hem oturduğumuz yerden her şey bir tık uzağımızda olsun. Hem beleş olsun hem hayatımı kolaylaştırsın. Öyle bir dünya yok. Milyarlarca dolarlık hizmetleri bize bedava sunmalarının bir karşılığı olmalı diye düşünüyorum. Para gibi düşünün bu dataları verirken. Bunu niye yapıyorlar biliyor musunuz? Çünkü bilgi insanların davranışlarını, toplum hareketlerini ve satın alma alışkanlıklarını yönlendirebilecekleri kadar değerli. Bu dertleri ne? Tabii ki satış yapabilmek. İnsanları bir şeyleri para ödemeye hazır müşterilere dönüştürebilmek için, yeni müşteriler bulmak ve mevcut müşterileri tutundurabilmek için. Konunun bana göre tek bir iyi tarafı var. Facebook bilgi güvenliğinin ne demek olduğunu güzel ülkeme bir günde anlattı. Herkese iyi akşamlar dilerim.